Günün en çok konuşulan konularından biri de CHP'li İhsan Özkes'in iddiası. İddia şu: Cuma hutbesinin sonunda Ali İmran suresinden bir ayet okunuyordu. 6 yıl önce Avrupa Birliği istedi, o ayet kaldırıldı. Peki işin aslı ne? İddia için Diyanet ve Avrupa Birliği ne diyor? Bugünkü hutbelerde o ayet okundu mu? İşte ayrıntılar.
Burada şöyle deniliyor. Standart hutbe duaları yerine ilişikte gönderilen yeni hutbe duaları uygulamaya konulacaktır.
Diyanet'in hutbe nasıl hazırlanır kılavuzu müftülüklere yaklaşık 6 yıl önce gönderilmiş. İçinde hutbe örnekleri var. Hutbe sonuna bir hadis konulması öneriliyor. CHP'li İhsan Özkes'in itirazı bu bölüme. Özkes eski müftü, 1400 yıldır hutbenin sonunda bir ayet okunduğunu söylüyor.
Biz hep biliriz ki o ayet okunur. Yani ben 53 yaşındayım. Ta çocukluğumdan beri o ayetin okunduğunu biliyorum.
Özkes'in sözünü ettiği ayet Ali İmran suresinin 19. ayeti.
Arapçası Bismillah innet dine indallahil İslam. Türkçesi nedir bunun? Allah katında geçerli olan yegane din İslam'dır diye.
Türkçe karşılığı bu. Özkes'in iddiasına göre ayet Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nde rahatsızlık yarattı.
Avrupa Birliği giriş sürecinde ve dinler arası diyalog sürecinde bu bir sıkıntı yaratıyor. Avrupa Birliği Türkiye delegasyonu Kretschmer bunu bizzat AKP iktidarına söylüyor.
Yine Özkes'e göre benzer bir serzenişte Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Diyanet İşleri Başkanlığı da ayeti hutbeden çıkardı.
Bu 6 yıldır uygulanıyor. Camilerimizin büyük bir çoğunluğunda innet dine indallahil İslam okunmuyordu.
İddialar üzerine gözler Diyanet'e çevrildi. Diyanet İşleri Başkanlığı bazı camilerde okunuyor, yasak yok diyor. Ama Diyanet örnek hutbelerde ayetin olmadığını da kabul ediyor.
Benim bu konuyu gündeme getirmemle artık Diyanet tamamen geri adım attı.
Özkes'i destekleyen bir açıklama da MHP'den geldi.
Siyasal bir projenin bir parçası olduğunu düşünüyoruz biz de.
Peki gerçekten Avrupa Birliği'nden ayet serzenişi geldi mi? Avrupa Birliği Komisyonu kaynakları Özkes'in iddiasını doğrulamadı. İddialar için Avrupa Birliği dini inançlara müdahale etmez. İddialar tamamen gerçek dışı denildi.